Gözlüğümü yeni aldım. Nasıl?
Ay ne kadar güzel.
Ay çok yakıştı.
Çok yakıştı.
Teşekkür ediyorum.
Güle güle kullan.
Sağ olun.
Hafta sonu ne yaptınız?
Ben konsere gittim. Yine gitmek istiyorum.
Merhaba gençler.
Merhaba öğretmenim.
Nasılsınız? Oturabilirsiniz.
İyiyiz. Siz nasılsınız?
Ben de çok iyiyim. Sizleri gördüm. Daha iyi oldum. Enerjimi yükselttiniz. Hepiniz çok tatlısınız. Şimdi nerede kalmıştık?
Açı konusunda
Açı konusunda kalmıştık, evet. Bugün yeni bir konuya başlayacağız. Çok güzel etkinliklerimiz, çok güzel eğlencelerimiz olacak. Beraber çok eğleneceğiz. Ama öncesinde ben etkinliği hazırlayana kadar siz kitaplarınızın o kısmını okursanız eğer 160. sayfasını daha güzel olacak. Enise sanırım kitabın yok.
Evet hocam, evde unutmuşum.
Unutmuşsun. Arkadaşınla beraber paylaş. Bir sonraki sefer daha dikkatli olalım, tamam mı? Gel. Hoş geldin Ahmetciğim.
Hocam geç kaldım sözünü. Hoş bulduk hocam.
Neden geç kaldın?
Hocam akşam partiledik de biraz.
<laughs> İyi yapmışsınız Ahmet. Hadi geç yerine, arkadaşların yanına otur.
Ahmet bizi partiye niye çağırmadın?
Bir sonraki sefer sınıfça gideceğiz partiye ama.
Ya ailecek gittik de o yüzden.
Tamam. Kitabını çıkar, kitabını da mı unuttun?
Kitabım da unuttum hocam, kusura bakmayın.
Bir sonraki sefer olmayacak. Hepiniz Ceyda'dan bakın o zaman.
Tamam hocam.
Tamam mı? Okuyalım. Hadi okumaya başlayalım.
Enise sevindim. Enise sen iyi misin? Kötü gözüküyorsun yine.
Annemle babam bayağıdır kavga ediyor da.
Aa öyle mi? Ama her ailede olur ha. Bizimkiler de bazen tartışıyor ama sonra toparlıyorlar.
Bizimkilerin biraz ciddi gibi ya. Boşanacaklar galiba. Annem avukatla konuşurken duydum da.
Aa, üzüldüm ama sen üzülme. İstersen Beyza öğretmenle konuşabilirsin. O belki yardımcı olabilir sana.
Eniseciğim, canım benim, sorun mu var?
Efendim hocam? Yok hocam.
Emin misin?
Evet eminim.
Dersten sonra sen benim yanıma uğra, tamam mı? Biz seninle bir ayrıca görüşelim. Ama şimdi dersine odaklanman gerekiyor. Her neyse sorun. Dersine çalış. Ona odaklan. Sonrasında beraber görüşeceğiz, tamam mı? Hadi canım benim.
Hadi gel bakalım.
Tamamdır. Okudunuz mu?
Evet.
Şimdi etkinlik zamanı ama bunun için benim iki kişiye ihtiyacım var. Kim gelmek ister? Gel.
Ben hocam.
Gelin gelin, hadi gelin. İkiniz de gelin. Şimdi oturun arkadaşlar. Evet, ne yapıyorduk? Nerede kalmıştık? Nerede kalmıştık? Yüzümde yazmıyor ya. Biriniz Söyleyin.
Açı kavramı.
Açı konusunda hocam.
Açı konusunda başlamadık değil mi daha?
Hayır.
O zaman neydi adın?
Elif.
Elif, 110. sayfadan yüksek sesle okumaya başla. Siz hepiniz de arkadaşınızı dinleyin. Senin kitabın nerede?
Açı kavramı.
Hocam ben kitabımı evde unutmuşum.
Kitabını evde unutmuşsun. Geçen hafta da bu böyleydi. Neydi adın senin?
En iyisi.
Enise. Ne olacak böyle ya? Ben unutuyor muyum eşyalarımı okula gelirken? Kendini de unut o zaman, gelme. Tek bir görevin var ya. Çantana eşyalarını koyup okula getirmek. Bunu da yapamıyorsan gelme okula zaten. Bir daha görmeyeceğim. Eğer sen bir daha bu derse kitapsız gelirsen ben seni derse almam. Umurumda değil, çıkar dışarıda oturursun. Herhalde bunu istiyorsun. Çünkü bir insan derse öğrenmek için gelirse eğer yanında kitabını da getirir. Devam et. Arkadaşından bak. Durduracağım seni. Devam et Elif.
Açı, geometri ölçme öğrenme alanında yer alan önemli kavramlardan biridir. Açı kelimesinin kökeni Latince kaş anlamına gelen angulus kelimesinden türemiştir. Tarihsel süreçte açı ve açı ölçüsü birçok matematik bilginin uğraş alanı içerisinde yer almıştır. Çünkü açı, geometri kavramların ilkellerinden ve en önemlilerinden biridir. Hangi kavramla çalışılırsa çalışılsın, karşımıza açı kavramı çıkılacaktır.
Sessiz.
Örneğin iki doğruyu kesiştirdiğimizde bir çokgeni ve bir çok yüzü incelediğimizde karşımıza açılar çıkmaktadır. Eski zamanlardan günümüze kadar birçok matematik bilgini açıyı çeşitli şekillerde tanımlamışlardır.
Ne siz konuşuyorsunuz ya sabahtan beri fısır fısır? Uyarıyorum sizi, sessiz olun diyorum. Hala da ne konuşuyorsunuz? Hadi söyleyin, hep beraber konuşalım eğer bir sorun varsa. Ya da aranızda bir şeyse çıkın dışarı, dışarıda konuşun. Şu an bu ders saati içerisinde beni dinlemek ve arkadaşınızı dinlemek zorundasınız. Ne var aranızda, konuşun, söyleyin, dinliyorum.
Özür
Önemli bir şey değil hocam.
Önemli bir şey değilse o zaman ders saatinde konuşma.
Özür dileriz öğretmenim.
Bir daha böyle bir şeyle karşılaşmayacağım. Devam et. Sen neydi adın?
Ceyda.
Devam et Ceyda arkadaşın kaldığı yerden. Bilmiyorsun. Tabii ki de bilmezsin orada fısır fısır konuşmaktan. Arkadaki devam etsin. Neydi adın? Unuttum. Adını söylesene kızım.
Neziha.
Devam et Neziha. Sinirden krizler geldi.
Öklit'e göre açı aynı doğru üzerinde olmayan ama birbirine dokunan çizgilerin birbirine göre eğimidir. Bir başka
Hocam geç kaldım, özür dilerim.
Gel. Bak ben gel diye sesleniyorum değil mi?
Evet hocam.
Ben gel demeden niye içeri dalıyorsun? Gir içeri, kapat kapıyı. Neredesin sen?
Hocam uyanamadım. Gece geç yattım da.
Uyanamadın, gece geç yattın. Biz burada ben ve bütün arkadaşların. Biz uyanıyoruz, gece düşünüyoruz yarın sabah okulumuz var, erkenden yatalım sabah erken kalkalım diye. Sen bunu düşünmüyorsun ve istediğin saatte okula geliyorsun, öyle mi?
Özür dilerim hocam.
Özür mözür yok. Senin yaptığın şu anda bana ve arkadaşlarına saygısızlık.
Orada dur bekle. Dersin sonuna kadar orada duracaksın. Devam et.
Aynı doğru üzerinde olmayan ve birbirine dokunan çizgilerin birbirine göre eğimidir. Bir başka Yunanlı matematik bilginin açıyı ışınlar veya açıyı oluşturan yüzeyler arasındaki mesafe olarak tanımlamıştır.
Enise devam et. Edemezsin. Çünkü nerede kaldığını bilmiyorsun. Seni uyardım değil mi ben? Özellikle uyardım. Arkadaşını takip et diye. Ben hiçbir şey demiyorum ya. Gerçekten bitti bende, tamam mı? Ben buraya geliyorum, size bir şey öğretmek için geliyorum. Bakın ben size öğretmesem burada boş boş otursam da devlet benim paramı yatırır. Ama siz bana muhtaçsınız. Benim vereceğim bilgilere. Ve bundan sonra bende de bitti. Zaten takip etmiyorsunuz. Ne yapıyorsanız yapın ya, umurumda değil artık. Ben burada saatimi doldurur giderim.